Geçen gün seyahatten dönerken bir benzin istasyonunda tuvalet molası verdik. Ben tuvalet kabininin içindeyken dışarıdan sesler gelmeye başladı. Hala emzik mi emiyorsun sen? Tuvalet kabininden çıktım, hiç göz kontağı kurmadan bir taraftan konuşmaları dinlerken bir taraftan da ellerimi yıkadım ve başım önümde yanlarından geçtim gittim. Çünkü çocuğa diyorlardı ki hala emzik mi emiyorsun sen? Kocaman abla olmuşsun. Bak bana, ben emzik emiyor muyum? otuz yaşındaki kadın kendisiyle iki yaşındaki çocuğu kıyaslamakla meşguldü. Ve orada annenin düştüğü durum çok içler acısıydı. Aslında bırakmıştık da seyahate çıktık diye aldı da bırakıyordu da teyzesi. Sonra arkadan başka birinin sesi geldi. Ama çok geç kalmışsınız, bu zamana kadar bırakması gerekirdi. Anneleri sürekli yargılamaktan ne zaman vazgeçeceğiz çok merak ediyorum. O çocuk bundan sonra seyahatleri esnasında tuvalete girmek istemezse bu kimin suçu olacak soruyorum size. Emzik bırakma, memeden kesme, tuvalete alıştırma ya da benzeri her konuda annelerin üzerinden lütfen elinizi çekin ve kaygı değil huzur vermeye bakın.